Hey çocuk! Hmm.
Vay kardeşim vay. Oyunun başlamadan bitti işte.
Ne oldu efendim?
Bu çantada ne var?
Kıyafet.
Kimin peki?
Benim efendim.
Ne iş yapıyorsun?
Hırsız.
Hırsız mı?
Dünyanın güzelliklerini kovalayan bir hırsız.
Bu yaşta doğru düzgün konuşamıyorsun bile. Neyse, çantana dikkat et. Çantanı kaybedersen kıyafetsiz kalırsın.
Heh, teşekkür ederim. Uf. Beni affet anne. Biliyorum. Maskeli hırsızdan nefret ediyorsun. Maskeli hırsızın ben olduğumu öğrendiğin zaman benden de nefret edeceksin anne. Ah, hayır. Buna asla izin veremem. Bu son hırsızlığım olacak. Artık yok. Çünkü bu sefer çok para kazanacağım. Daha sonra seninle güzel bir hayatımız olacak. Ondan sonra da maskeli hırsız diye biri olmayacak artık. Hiçbir zaman.
Aslında maskeli hırsız kıyafeti fena değildi. Bu siyah kıyafetle çok zayıf görünüyorum.
Ya maskeli hırsız kılığına girdikten sonra nöbetçiler sizi yakalarsa ne olacak?
Eğer maskeli hırsızı yakalayacak kadar yetenekli olsalardı onun kılığına girmezdim. Piti, prenses olmak aslında beni çok sınırlayan bir şey. Ama bu kıyafetin içinde kendimi çok özgür hissediyorum. Fakir insanlar için savaşabilirim. Onlara adalet sağlayabilirim. O yüzden içimden bu kıyafeti çıkarmak hiç gelmiyor.
Bence prenses babanızın Hindistan'dan dönmesini bekleseniz daha iyi olacak.
Hayır Piti. Son zamanlarda babamın ne kadar hasta olduğunu biliyorsun. Kesinlikle onu üzmek istemiyorum. İyileşmek için Hindistan'a gitti. Ben de onun arkasından çevrilen kirli işleri ortaya çıkaracağım.
Aa, prenses, prenses, aa, en azından Vezir Zafer'e haber verseydiniz diyorum.
Babama çok sadık biri olduğunu biliyorum. Ama onun ilgilenmesi gereken daha başka işleri var.
Üstelik çok yakında Bağdat'ın kraliçesi olacağım. Bir gün Bağdat'ı benim yöneteceğimden emin olabilirsin. Bugünden başlamalıyım.
Pekala prenses. Peki bu akşam nereye gideceksiniz?
Mavi elması korumakla görevli olan Salim Kilci'yi bir an önce sorgulamam gerekiyor. Kasabanın eteklerinde bir at çiftliği olduğunu öğrendim. Bir an önce onu bulmalıyım.
Bu çöl uçsuz bucaksız. Bu çölü nasıl geçeceğim? Uf, mutlu olmak istemenin bedeli ağır. Satranç ve uzun yolculukta ata ihtiyaç var. Bunun için fazla düşünmeye gerek yok. Salim Kilci'nin ağalından kendime bir at bulabilirim.
Vay arkadaş. Kızlar da pek bir güzelmiş ha. Gülbadan'ı görünce içinizin yağları eriyecek. Gülbadan.
Sen kimsin?
Cevap vermen gereken birkaç soru var Kirci.
Aa. Uh. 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 Uh.
Bakıyorum bağlıyken bile kıpır kıpırsın.
Uh. Kıpır kıpır falan değilim.
Nesin peki?
Seninle konuşmayacağım.
Neden konuşmayacaksın?
Bak seninle konuşmayacağım.
Sadece birkaç tane soru soracağım. Hepsi bu kadar.
Kız olarak kılığına bak. Babam her zaman ölüm ve tuvalete gitme isteği birden gelir derdi.
Kaderim bana tuhaf oyunlar oynuyor. Doğru atı nasıl seçeceğim hiç bilmiyorum. A, a, a. Aman Allah'ım. Bu at güzele benziyor. At, benimle gelir misin? Gelirsen seni güzel bir kısrakla evlendiririm. Ne? İsmin ne? Basanti mi yoksa? Basanti? Aa, şşt. Hadi.
İyi de Alaaddin nereye kayboldu?
Bu siyah kitabın içinde. Hey dinle. Kitabı aldın. Bütün soruların cevabı var. Ellerimi çöz. Altıma yapmak üzereyim lütfen.
Buna yap.
Seni Allah'ın cezası.
Alaaddin neredesin sen? Bitti mi?
Hmm.
Biraz daha yap.
Hı hı. Dur bir dakika yakışıklı adam.
Sen?
Sen.
Sen beni mi takip ediyorsun?
Hayır. Asıl sen beni takip ediyorsun.
Senin burada ne işin var?
Benim mi? Ee, dans seyrediyorum.
Senin saçmalıklarına ayıracak vaktim yok. Sen hırsızsın.
Aa, bunu sen mi söylüyorsun? Ben hırsızsam sen prenses misin yoksa ha?
Bak Basanti, her kız senin gibi masum olmuyor.
İmdat! Yardım edin! Yardım edin! İmdat! Yardım edin! Yardım! İmdat! İmdat!
Gülbadan?
İmdat! İmdat! İmdat!
O adamı yakalayıp hemen bana getirin.
Yardım!
Annemin mutluluğu ve lamba bizi bekliyor Basanti. Hadi gidelim Basanti. Onurumu sen kurtaracaksın.
Ah! Ah! Bu çanta benimki değil. Hırsız, hırsız! Maskeli hırsızın peşinden gidip çantamı ondan almalıyım. Seni bağışlamayacağım maskeli hırsız.
Ne kadar engelle karşılaşırsam karşılaşayım, sonunda o lambayı bulup götüreceğim.
Ben lambanın koruyucusu olduğum sürece onu çalmaya kalkışan olursa lambayla değil sadece ölümle ödüllendirilecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.